Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle Ejderha Craft. Birlikteyiz. Uğursuzluk. Öldür öldür uğursuzluk. Uğurs, uğurs, uğursuzluk öldür.
Benim oyunum dondu da kusura bakmayın.
Aa, havuç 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 buldum bir sürü. Ha.
Hadi. Ne oldu?
Sen başarım geldi. Video tekrar mı başlasak?
Niye?
Ya da boşver boşver. Bir tavşan çorabıya bir şey olmaz. Ben buna vursam ne olur şimdi?
Hayır hayır şeyden çıkıyor. Yaratık öldürünce içinden kese çıkıyor. Keselerden böyle şeyler çıkıyor. Bunda sen kusura et, et olur herhalde bu.
Havuç yemiyor.
Et var.
Öldür. Öldür.
Oha ben niye bu kadar yüksek zıplıyorum? Hep sonuçta tavşan.
Gel guyu guyu gel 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 guyu guyu gel. Etoburmuş evet. Sevdin mi beni? Sevdin mi? Isıracak bir kere. <laughs> Yiyecek beni şimdi. Bu arada filler bulaşmamanı tercih ederim.
Ya ben çorabı hiç severim yani. Çıkardım. İstersen gel atmayalım.
Olur. Ben zıplamayı çok seviyorum.
Bana desteği veriyor.
Ben zıplamayı çok seviyorum.
Ha. Şeyden yapıyorum ha. Ee,
Vıy vıy vıy. Vıy vıy vıy. Vıy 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 vıy.
Bakalım et olur mu?
Evet yedi.
Evet yiyor. Hayvan gibi inek etini etrafı var.
Bir de beni seviyormuş sadece. Vıy vıy.
Hayır oğlum sonra.
Aa, bir tane de ejderha var burada. Aynısından.
Oyundan attı. Atmadı. Orada.
Aynısından bir sürü ejderha var burada. Hangisi gerçek olan?
Evet. Bence bu ejderhaları almayalım. Ejderhaları o daha.
O biz. Havuç yiyen ejderha olsun ya. <coughs> Bir tane havucum var çünkü.
Ejderhaları öldürsek ne çıkar içinden? Kesek mi?
Sence öldürebilir misin? altmış canı var ve bir sürü kalkanı var. Puan desteği iki veriyor, çok iyi. Aa, galiba fall damage yemiyorsun. Evet yemiyorsun fall damage.
Daha güzel.
Aa, çok güçlü. Aa! Beyaz yaşlı kankam ya. Neredesin sen ya? Nasıl kaybettin?
Eee.